Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir tığ işi model paylaşımında bulunacağım. Öncelikle model paylaşımımızı battaniye tarzına daha çok yönelik olduğu için battaniye diye adlandırıyorum ama yeleklerde, hırkalarda ya da uyku tulumlarının içerisinde ya da bere çalışmalarında çok daha rahat kullanabileceksiniz. Tığ ile çalışacağımız için bebe yünü kullanıyorum arkadaşlar. 2,5 numaralı da tığım var. Tek renk çalışabileceğiniz bu ürünü dilerseniz birden fazla renkli de çalışmanız mümkün. Öncelikle şöyle bir zincir atmak istiyorum. Bakın şuradaki alana. Bir tane de başlangıç zinciri için kendime yer ayırıyorum. Başlangıç zincirinden sonraki bütün zincirlerimi 5 ve 5'in katları şeklinde çalışacağım. Bu da ne olur? İşte 155 olur, 150 olur. Ne kadar kaç santim uygulayacağınıza bağlı olarak. Ben şimdi ortalama olarak 25 tane zincir çekip hemen gelmek istiyorum. Evet arkadaşlar, 25 tane modelim için sağda ve solda da birer adet başlangıç ve sonlandırma <laughs> zincirim için toplamda 27 adet zincirim var. Şimdi 27. zincirimin hemen şurayı tutuyorum ve hemen 1, 2, 3, 4 zincir çekerek tığımın başına doluyorum ve buradaki tutmuş olduğum alandaki zincirimin içerisine girip ikili trabzan çalışacağım arkadaşlar. Bakın şu şekilde. Daha sonraki bütün zincirlerimin tepesine ikili trabzanları yan yana gelecek şekilde geçmek istiyorum. Çünkü bu bizim modelimizin hem birinci sırasını oluşturacak hem de diğer modellerin arasındaki geçiş alanımızı sağlayacak arkadaşlar. Şöyle bakın, bütün zincirlerin üstüne ikili trabzanlar yapıp sıra sonuna kadar devam ediyorum. Beyaz ipimle olan bölümü tamamladım. Şimdi farklı bir renge geçeceğim. Alanı göstermek istiyorum sizlere. Hemen özellikle canlı dursun diye kırmızı seçtim. Hemen şöyle göstermek istiyorum. Bakın kırmızı ipimi alıyorum ve en baştaki noktaya geliyorum. Bakın burayı biraz uzun bırakıyorum ki en baştaki zincir deliğimin içerisinden geçiriyorum. Ve her seferinde bir sağ, bakın şu şekilde bir sağ, bir, şimdi sol tarafa 2, tekrar sağ tarafa 3, 4, 5 ve 6 tane zincir çekiyorum. Bu arada yaptığım işlem şuradaki ipimi yürütmek. Şimdi buradaki ipi bırakabilirim. İlerleyen zamanda keseceğim. Tığımın üstüne doluyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 zincir deliği atlayıp 5. zincir deliğime, yani ikili trabzanımın tepesine geliyorum. Şu şekilde İkili trabzan çalışıyorum. Bakın 1. Şimdi aynı noktaya toplamda 5 tane. Birinciyi tamamladık. 2, 3, 4, 5 tane ikili trabzan çalışıyorum. Şu şekil. Tığımın başına doluyorum. Tekrar sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.'nin tepesine tekrardan 5 adet ikili trabzan çalışıyorum. Ara zinciri kullanmadan. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bu işlemi sıra sonuna kadar yapıyoruz. Tekrar başına doluyorum. 1, 2, 3, 4 zincir deliği atlayıp 5.'nin tepesine 5 adet ikili trabzan çalışıyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü ve beşinci. Şu şekilde gözükecek bakın bu sıramız. Görüntü bu şekilde olacak. Şimdi sıramızın sonundayız. Görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 3, 4, 5. şuradaki alanım. Başta 6 tane zincir çekmiştik biliyorsunuz. İkili trabzanlarla yükseltme olduğu için hemen 6'dan 2'yi çıkartıyorum. 4. 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Tığımın üstüne doluyorum. İkili trabzan çalışacağım. Şuradaki halkanın içerisine bakın. İkili trabzanımı çalışıyorum. 1, İpimizin katı açıldı. Hemen şöyle bir nazara geldik sanırım. Evet. Şöyle düzeltelim. 1 ve 2. Şimdi buradaki beyaz ipimi hemen sıfırladığım zaman görmüş olduğunuz gibi şuradaki alanı tamamlamış oluyorum. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 diyorum. Modelimi çeviriyorum. Bakın tığımın üstüne doluyorum. Buradaki beşli alanda işim. Şimdi yapacağım işlem 5 adet ikili trabzanı devam ettirirken bakın şurada bekletiyorum bu sefer. Sonlandırmıyorum. İkili trabzan için hamlemi yapıyorum. 1 diyorum. İkinciyi çekmeden bekletiyorum. Bu türlü 5 tane ikili trabzan için tabanımı oluşturuyorum ki son çekimde ne yapacağım? Hepsini çektiğim anda bakın 1, 2, 3, 4, 5 şuradaki zincir halkamla beraber 6 tane ilmek beklemede çekiyorum ve kilitliyorum.
Şu şekilde bir görüntümüz olacak. Ara zinciri yapacağız. Ara zincirimiz için de şuradaki ilk çektiğimiz zinciri 1 olarak kabul ediyorum. 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Başına doluyorum. Bu sefer buradaki beşli grubun üstüne gelip ikili trabzanlarım için taban oluşturuyorum. Toplamda 5 adet. Hemen 2, 2, 3, 4 ve 5. Tekrar topluyorum bakın. 1 diyorum. 2, 3, 4. Çok fazla sıkmayın elinizi. Önemli olan bu. Eğer fazla sıkarsanız elinizi o zaman zincirlerinizde bir adet artışa gidebilirsiniz. Şimdi buradaki işlemimiz de tekrardan bu beşli grupları toplayarak devam edecek. Bu arada ben de şurada sizlerle beraber hemen yapmak istiyorum. Bakın. Kontrast renkleri kullanırsanız çok daha göz alıcı oluyor. 2, 3, 4. Bakın neredeyse sona geldik zaten. Burada fazla bırakmış olduğunuz ipinizi şurada yürütebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle üstüne alıp bakın. Birinciyi bekletiyorum. Şuradaki hemen diğer alacağım iplerin içerisine sakladığımda daha düzgün duracak. Ve daha rahat saklamanızı sağlayacak ipinizi. Şu şekilde. Bakın. Tekrardan kilitliyorum. Model anlatacağım için küçüktü ipim. Yeterli olur diye düşündüm. Şimdi 1, 2, 3 ve 4. Tekrar geliyorum. Bu sefer aşağıdan 1, 2'nin tepesine ikili trabzan çalışacağım. Hemen şuradaki noktaya ki başı ve sonu aynı olsun arkadaşlar. Bakın şu şekilde. İpim biraz kısa geldiği için hemen ben ne yaptım? Şurada tamamladım. Şimdi buradaki beyaz ipinizi kopartabilir. Şuradan başlayabilirsiniz. Ya da benim yapacağım gibi hemen şuradan bakın zaten ikili zincirlerimiz şurada duruyor. Hemen iki tane yürüttüm. İki tane daha yürütmek istiyorum. 1, 2 ve yukarıya taşıdım. Zaten kenar kısımlarını ne yapacağız? Kenar oyasıyla kapatacağımız için şuradaki alan gözükmeyecek. Hemen 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Yükseltme alanındayım. Şimdi buradaki alanda şuradakinin aynısını yapacağız. Yani nedir? 4 adet ne yapmıştık? İkili trabzan atlamıştık. O yüzden burayı da 4 adet ikili trabzanla dolduracağım. Şimdi baştaki ve sondakileri zaten saymıyorduk biliyorsunuz. O yüzden 1 diyorum. 2, 3 ve 4. Beşincide ise 5. ikili trabzanımı ise tam bunun tepesindeki alana yapıyorum. Bakın. Şimdi biz örgümüze başlarken ne yapmıştık? 5 ve 5'in katlarını çalışmıştık biliyorsunuz. O yüzden burada da 5 ve 5'in katlarını tamamlamamız gerekiyor ki modelimizde kasma olmasın. Tekrardan ikili trabzanlarına devam ediyorum. 1, 2, 3, dördüncüyü tamamladım. Ve tekrardan 5. için modelimin tepesinde kitleme alanında bulunan trabzanımın tepesine geldim. Bakın şu şekilde. Şimdi sıra sonuna kadar sizlerle beraber gidelim. 1, 2, 3, 4. Beşincisi tekrardan modelimizin tepesinde. Tekrar aynı şuradaki boşluğa 4 adet ikili trabzan. 1, 2, 3 ve 4. Hemen modelimin tepesine bir adet ikili trabzan. Şimdiki buradaki alana gene şuradaki, yani sizin de kopartmış olduğunuz ipinizi biraz uzun bırakırsanız saklarsınız. Hemen 4 tane ikili trabzan. 1, 2, 3 ve 4. Sonuncu 5. trabzanınız ve köşe trabzanınız aslında şurada hemen ikilinin tepesine. Biraz sıkı oldu benim son taraf. Evet. Şu şekilde tamamlıyorum. Şimdi tekrar bu tarafa geçeceğim. Ve farklı bir renk ip alacağım bu sefer. Dediğim gibi iki renk çalışabilirsiniz. Tek renk çalışabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Ben bu sefer sarı kullanmak istiyorum ki renkler birbirini daha böyle göstersin. Tekrar geliyorum buradaki ilk ikili trabzanımın tepesine. 1, 2, 3, 4 saklayarak gidin. Ben şu anda saklamadım ama sizler saklayın. Tekrardan başını doluyorum.
Pardon, 6 yapacağız. 1, 2 daha ekledim. Çünkü yükseltme ile beraber şuradaki alanımız var. Şimdi geliyorum. Zaten artık model bana gösteriyor. Hemen şunun tepesine geleceğim. Bunun tepesine 5 adet ikili trabzan çalışacağım. 1, 2, 3, 4 ve 5. Ara zinciri kullanmadan diğer modelimin tepesine geliyorum. Bir beşli grup daha çalışıyorum. Bakın 1, 2, 3, 4 ve 5. Modelimiz böyle devam edecek. Tekrar ara zinciri kullanmadan modelimin tepesinde devam ediyorum. Tekrar sıramın sonuna geldim. Özellikle şurayı geniş bırakıyorum biliyorsunuz. Tekrardan 1, 2, 3, 4 zincir çekiyorum. Bu aşamada dilerseniz şöyle yapabilirsiniz. Bakın. Tığımın üstüne doladım. Doladıktan sonra şuradaki zincirimi aşağıya alıp kilitliyorum ve bir ikili trabzanım için alanı oluşturuyorum. Daha sonrasında beyaz ipimi şöyle alıp yukarıya bu şekilde de taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Tercih tamamen sizin. Şu şekilde hani ben ipimi rahat yürüteyim yukarıya derseniz eğer. Tekrardan diğer bölüme geçmek için 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Modelimin yönünü değiştirdim. Bu sefer toplama alanındayım biliyorsunuz. Hemen ikili zincirlerimi, pardon trabzanlarımı oluşturuyorum. 5 adet. Şu an 3, 4 ve 5.'yi tamamladım. Kilitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip devam ediyorum. Şimdi şurayı da göstereceğim ki nasıl durduğunu daha net görebilin sizler de. O kadar kolay ki çocuklarınız evde sıkılıyorlarsa bu türlü kolay modellerle örgüye başlatabilirsiniz arkadaşlar. Biliyorsunuz örgü sadece bayanlara has bir şey değil. Yurt dışında terapi olarak erkeklere de veriliyor. Birçok ülkede yaşlıları için Alzheimer'ın önüne geçebilmek için çok etkili yöntemlerden bir tanesi. Şimdi model şu şekilde gösteriyor kendini. Bakın. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay. Arkasına istediğiniz şekilde, istediğiniz renkte pike geçirebilirsiniz, pazen geçirebilirsiniz, ham haliyle bırakabilirsiniz. Tercih tamamen size kalmış. Çok çok eski modellerden bir tanesi hala günümüze kadar devam ediyor. Ben şimdi sıra sonuna kadar gitmek istiyorum. Tekrardan beyaz kısmı çalışacağım ve son kısmını sizlere göstermek istiyorum.
Evet, görmüş olduğunuz gibi bu şekilde devam edip gidecek. Dilerseniz tek renk, dilerseniz çift renk, dilerseniz istediğiniz renk kullanarak bu güzel modeli çalışabilirsiniz. Daha ince iplerle yapılabilir mi? Tabii ki yapılabilir. Bayan kazaklarında, yeleklerinde özellikle mevsimlik ya da yazlık kazaklar için, hırkalar için oldukça idealdir. Kağıt ip kullanarak da çantalarda kullanabilirsiniz. Şimdilik benden bu kadar. Diğer anlatımda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.